Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir arkadaşlar video arkadaşlar. Bugün sizlerle pet odası yapacağım. beş yüz kırk dört lira paramız var. Umarım yeter. Hiç uzatmadan şöyle ben bir tane abi şu iki yüz elli olması pahalı. şu yüz seksen yediden bir tane koyacağım arkadaşlar şöyle. Tamam. Bir tane şu yüz seksen yediden koyayım. Sonra bir tane bundan koyayım hemen yanına. Şöyle olur mu? Olmuyor. Tamam, neyse, sıkıntı yok. Tamam. Sonra bunları şeye koymayacağım şimdi. Bir de buraya bir pet odası yaptığım için bir tane de hemen bedroom'dan bir şey yapalım. Bed. Hı, bir tane bunu alayım. Tamam. Başka halı her zaman gibi. Traskan lazım arkadaşlar bir tane. Bir tane masa. Bu da çocuk bakanlığının oturması için. Bir tane seat. Bir tane bundan abi. Tamam. Bu kadar. Bence oldu. Çocuğu burada uyutursun. Burada altını iyi yaparsın. Burada petini uyutursun. Burada çocuğunu uyutursun. Çok güzel. Yani kapı. Kapı yöneticisi çok güzel. Kapıyı doğru yaptım. Hı. Yarın da arkadaşlar şimdi ne yapacağımı söyleyeceğim. Bu da olmuş. Yarın da arkadaşlar tuvalet yapacağım. Yarın videosunu da kaçırmayın. Yarın videosu da güzel olacak. Hatta ben videoda bir şey yaparım yapalım. Bu arada arkadaşlar hala kanalımıza abone olup like atmasınız. Hemen aşağıdan kanalımıza abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, sizi çok ama çok seviyorum. Bye bye.